Sayın seyirciler, bugün 3 Aralık Engelleri Farkındalık Günü'nde Genç Dünya Koleji'nin beden öğretmeni ve 5A sınıfının yaptığı bu etkinlik sizin için hazırlanmıştır. Lütfen videoyu izlerken kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeşil ve mavi takım savaşıyor. 3, 2, 1. Öykü vurdu. Muhammed Ağa kafasına tuttu. Bera vurdu. Ahmet Kan vurdu. Dilan vurdu. Dilan gidiyor. Dilan gidiyor. Dilan gidiyor. Ve şu anda top Öykü'de. Erkeklere baktığımızda Ayhan gidiyor. Bera vurdu. Ahmet Kaan. Ahmet Kaan'dan Muhammed. Kızlara baktığımızda biraz daha geri kalıyor. Dilan vurdu. Ve Zehra Gül vurdu. Dilan vuracak ve erkeklere baktığımızda birazdan bitecek gibi gözüküyor. Vurdu ve Ayhan galiba son vuruşu yapacak. Ayhan son vuruşu yapacak gibi. Ahmet Kaan vurdu ve erkekler galiba bitirecek. Kızlara baktığımızda Dilan, Zehra Gül. Şimdi Dilan vurdu ve erkekler kazandı.
Çiçeğiz.